Ankara'da bir tane Skoda Superb ile devam ediyoruz. Klima problemimiz var. Şöyle klimayı açtığımızda, ayağı çevirdiğimizde ayaktan hiçbir şekilde üfleme yapmıyor. Evet, yapmıyor. Şu an sadece yüzden üflüyor. Camı aldığımızda yüzü yine kapatmıyor. Zaten tek motor bunlarda. Şöyle cihaza bağladığımızda da cihazda şöyle kısalım biraz. Ön hava dağıtma klepesi ayar motoru. Bak, ne demiş? Yapışıyor demiş. Şimdi motoru değiştireceğiz. Değişim sonrası düzelecek inşallah. Motoru değiştirdik. Şöyle ayağa verdik. Camı kapattık. Şu an ayağı üfledim abi.
Ayağı üflüyor şu anda.
Aynen, çok güzel üfledi.
Sıkıntı yok.
Ayağı kapattık. Yüze verdik. Şu an yüzden üflüyor. Şöyle. Yüzü kapattık. Cama verdik.
Camdan.
Camdan üflüyor. Şu an ayak cam yaptık. yüzde elli yüzde elli. Şöyle camdan yüzde elli. Ayaktan yüzde elli üflüyor. Şu an yüzde elli üflüyor abi.
Aynen.
Camı kapattığımda ayaktan daha kuvvetliler. Zaten bak ses değişiyor.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Aracımız Skoda SuperB iki bin on altı model Prestige paket.
Eline koluna sağlık.